Merhaba gençler, ben kimya öğretmeni Nurten Tepebaşı. Bu yıl inşallah sizlerle birlikte bir yıl boyunca kimya derslerini beraber işleyeceğiz. Bizim ilk konumuz kimyada, özellikle 9. sınıflar biliyorsunuz temeldir. İlk konumuz simyadan kimyaya. Ortaokulda fen bilgisi dersini gördünüz tek çatı içerisinde. Şu anda yeni tanışıyorsunuz kimyayla. Tabii merak ediyorsunuz kimya ne işe yarar, nedir, fen bilgisinden farkı nedir ya da hangi bölümleri kapsadığını. Biz bunları teker teker inceleyeceğiz gençler. Temelimiz 9. sınıf ilk ünitemiz. TYT'nin ilk konusu gençler. Muhakkak her yıl bir soru bu konudan gelir. O yüzden de defterlerimiz, kalemlerimiz yanınızda olsun. Ve kısa kısa notlar almanızı istiyorum. Özellikle tahtamın tamamını herkesin defterinde istiyorum gençler. İlk ünitemiz simyadan kimyaya. Simyayı çok duydunuz. Ancak simyayı merak ettiniz. Kimya ile arasındaki fark nedir? Bunları merak ettiniz. 17. yüzyıl öncesi simya, 17. yüzyıl sonrasını biz kimya olarak daha çok adlandırıyoruz gençler. Çünkü 17. yüzyıldan sonra kimya bir bilim olarak ortaya çıktı. Öncesinde insanlar deneme yanılma yoluyla basit atölyelerde çalışmalar yapıyorlardı. O yüzden de o bilim değildi. Yani simya kesinlikle bilim değildir gençler. Kimya bir bilimdir. Peki bilim olmasıyla olmaması arasında nasıl bir fark var? Önce onu isterseniz anlatalım. Kimya teorik temelleri vardır, sistematik bir bilgi birikimi vardır ve tamamen deney gözlem sonucunda ortaya çıkar. Yani öncesinde yaptığınız işlemin sonrasını bilerek yaparsınız. Yalnız simyada tamamen deneme yanılma bir bilim değildir. Orada yapan insanlar tamamen halk tarafından, simyacılar tarafından gerçekleşiyordu gençler. Simyadan kimyaya peki geçiş nasıl oldu? Öncelikle ona bakalım. Günümüzde kimyanın temelleri gençler simya döneminden geliyor. Çünkü simya bize çok katkı sağladı kimya bilimine. Deneme yanılma yoluyla insanlar araştırma yaparken birçok buluşlar, yeni maddeler elde ettiler ve biz şu anda hala günümüzde bunları kullanıyoruz. Peki insanlar neden buna ihtiyaç duydu? Öncelikle ondan bahsedelim. Gençler çok eski yüzyıllarda ölüm sürekli vardı biliyorsunuz. Ve insanlar ölmekten korkuyordu. Ölmekten korktukları için de gençler bir ölümsüzlük iksiri bulmak istediler. Onu içip ölmemeyi düşünüyorlardı. Ve maddeleri karıştırıp yeni bir iksir elde edip içip sonrasında ne Yapacaklardı? Uzun bir hayat yaşamayı planlıyorlardı. Bunu gerçekleştirebildiler mi? Günümüzde hala ölüm varsa demek ki gerçekleştirememişler gençler. Ayrıca değersiz metalleri altına çevirme istekleri vardı simyacıların. Çünkü altına olan çok güzel bir hayat sürüyordu. Ve tüm insanlar ne yapmak istedi? Zengin olmak istedi. Rahat bir hayat sürmek istedi. Bunun için altın biliyorsunuz çok az miktarda bulunuyor. O yüzden de ne yaptılar gençler? Değersiz metalleri altına nasıl çevirebilirler? Bunun üzerinde çok uğraştılar. Yani altına benzeyen demir, bakır ve kalay gibi maddelerle çok uğraştılar. Ama sonunda yapabildiler mi? Şu an günümüzde bunlar altına dönüşmüyorsa demek ki yine başarılı olamadılar gençler. Olamamalarından neler çıktı ortaya? Kimya bilimi çıktı. Çok farklı maddeler buldular, çok kuvvetli asitler buldular ve günümüzde hala kullandığımız çok önemli asitler o dönemden bugüne kaldı gençler simyada. Bizim simyada çalışma yapan insanlara verdiğimiz isim de alşimist olarak geçer. Yani simyacı olarak geçer. Simya da alşimi olarak geçer gençler. Burada gördüğünüz üzere. Peki simyadan kimya bilimine katkılara bakalım. Barut, mürekkep, cam bunlar hep o dönemden gençler keşfedildi ve günümüze hala aktarıldı. Bakın dikkat ederseniz kilden çanak çömlek, seramik, bitkisel ve hayvansal maddelerden temizlik ürünleri bu kadar önemli gençler. Yani simya döneminde temeller aslında atılmış oldu. Laboratuvarda kullanılan ve hala günümüzde şu anda devamı olan fırın, imbik, kroze, pota gibi deney araç ve gereçleri keşfedildi gençler. Günümüzde laboratuvarda kullanılan süzme, çöktürme, kristallendirme, damıtma, bunlar hepsi simya döneminden kimya bölümüne aktarılan katkılar. Şimdi bakalım gençler, simya bilimine katkı sağlayan bilim insanları kimler peki? Bunlara bakalım. En önemli, en ünlü simyacılardan bahsediyoruz gençler. En eski döneme gidersek ilk simyacımız Empedokles gençler. Empedokles ateş, su, hava, toprak gibi 4 element kuramını ortaya atan ilk kişi gençler. İlk ortaya atan, yani eskiden periyodik cetvel yoktu gençler. Doğada elementleri dörde ayırıyorlar. Sadece 4 element var diyorlar. Bunlar neler? Hava, su, toprak ve ateş diye geçiyor. Empedokles bu fikri öne attıktan sonra Demokritus da en çok atom üzerine çalışma yapmış ve tüm maddelerin atomdan oluştuğunu, her şeyin atomdan ve boşluktan oluştuğunu öne sürmüştür gençler Demokritus. O yüzden Demokritus simyada ilk atom fikrini ortaya atan kişi olarak bilinir.
Aristo. Genelde öğrenciler bunu çok iyi bilir. Çünkü çok alanda çalışmıştır gençler Aristo. Aristo dört element kuramı düşüncesini, yani Empedokles'in düşüncesini benimseyip üzerine bazı özellikler katmış. Nedir bu özelliklerimiz gençler? Sıcak, soğuk, kuru ve ıslak olarak ne yapmış? Özellikler katmış. Yani dört element kuramında özellikle ateşin çok sıcak ve yanması dahilinde kuru olduğunu, havanın ıslak yani nemli olmasından dolayı ıslak ve güneşten dolayı sıcak olduğunu ileri sürmüş gençler. Toprağın yerin altında olması nedeniyle soğuk ve kuru olduğunu, bunların hepsini tek tek özellikler şeklinde sıralamış gençler. Aristo, tekrar söylüyorum, ilk dört element kuramını ortaya atan kişi Empedokles'tir. Bu fikri benimseyip geliştiren ve özellikler katan kişi Aristo'dur gençler. Bizim için simya döneminde en önemli bilim insanlarından biri, hatta bazı kitaplarda simyanın babası, bazı kitaplarda kimyanın babası olarak geçen kişi gençler Cabir bin Hayyan'dır. Peki bunun nedeni nedir diye düşünüyorsunuz şimdi. Diğer bilim insanlarından farkı nedir gençler? Cabir bin Hayyan şu an günümüzde de kullandığımız çok önemli asitleri bulmuş gençler. Bu asitler nedir? Tuz ruhu, kezzap, sülfürik asit gibi şu an günümüzde kullandığımız, hatta ve hatta altını tek çözen kral suyunu bile bulan kişi gençler Cabir bin Hayyan'dır. Son simyacı olarak gençler Ebu Bekir Errazi. Kroze ve fırını geliştirmiştik. Kostik sodayı, gliserin ve alkolün ruhunu bulan kişidir gençler Ebu Bekir Errazi. Bu simyacımızın da kimyaya katkısı çok fazladır. Gençler 5 tane kimya bilimine katkı sağlayan insanları gördük. Bunların önemlileri ve katkıları nelerdir? Bunları özetledik. Burada en çok bilmeniz gereken Cabir bin Hayyan. Bu çok kitaplarda gelir gençler. Cabir bin Hayyan'ı muhakkak bilmemiz gerekiyor. Kimya biliminin alt dalları olarak neler var? Kimya biliminin katkıları. Şu an artık simyayı yavaş yavaş kapatıyoruz. Kimya bölümüne geçiyoruz. Kimya bölümünün katkıları neler ve alt dalları neler? Alt dallarından ilk olarak analitik kimya ile başlayalım gençler. Analitik kimya daha çok deney üzerine çalışmalar yapıyor. Mesela bir maddede kaç gram alacağım, hangisinden neler koyacağım ve sonuçta ne elde edeceğim, hangi bölümde incelenir gençler? Analitik kimyada. Diğer bir dalı olan biyokimya. Bakın biyo canlı demektir gençler. Canlı kimyası olarak geçer. Canlıların yapısını inceler daha çok biyokimya. Anorganik kimya ise gençler Organikle karşılaştırdığınız zaman organik kimya karbonlu bileşikleri inceler, anorganik kimya karbonsuz olan bileşikleri inceler. Peki soracaksınız, acaba doğada hangisi daha fazla gençler? Birçoğunuzun aklına anorganik diye düşünüyor olabilirsiniz. Hani karbonsuz, çok az bir miktarda karbonlu vardır diye düşünüyorsunuz ama canlıların yapısında karbon olduğu için gençler organiğin daha çok sayısı fazla organik kimyanın. Mesela canlı çok fazla olduğu için organik yani karbonlu bileşiklerinde daha fazla olduğu 50 milyon organik kimya varken sadece anorganik 400 bin civarıdır gençler. Fiziko-kimya nedir gençler? Fiziko-kimya isminden de anlaşıldığı gibi aslında fizikle bizim ortak konularımız var biliyorsunuz. Nedir bunlar? Kinetik, termodinamik, sıcaklık, ısı gibi. Bunları bu bölümde inceleniyor gençler. Fiziko-kimya alanlarının içerisinde kimyanın bir alt dalı olarak geçer. Polimer kimya son olarak, polimer kimya da belki günümüzde yakın zamanda bulunmuş plastikleri inceliyor gençler. Plastik diye de geçer, plastik kimyası olarak da geçer. Şu an günümüzde çok hareketli bir bölüm. O yüzden polimer kimyayı da hangi bölümler daha çok? Plastiklerin olduğu bölüm olarak geçiyor. Evet gençler, bugün kimya bilimin alt dallarını da gördükten sonra bugünkü konumuzu bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.